Sayın Şandır, az önce ifade ettiniz. Avrupa Birliği'nin veya A B D'nin, yani dış güçlerin e, Türkiye'ye dayattığı bir takım maddeler var. Özellikle Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye üyelik adı altında bir takım e, yeni yasa çıkartmaları e, konusunda dayatmaları var. Şimdi bu, bu dayatma, dayatılan maddelerde Türkiye'de kontrollü bir istikrarsızlık mı yani öngörülüyor, yoksa böyle bir plan mı var yani söylediğinize göre? Çünkü bir milli bir ruh oluşturuyorsunuz. Bu milli ruh içerisinde Türkiye'nin bir takım dinamiklerini, değerlerini de göz ardı etmeyerek oluşturuyorsunuz. Türkiye'nin bir takım gerçeklerini göz ardı etmiyorsunuz.
Evet.
Ona göre de bir çekirdek yapı oluşturuyorsunuz. Bunun içerisinde bu Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye dayattığı maddeler o zaman Türkiye için yararlı değil. O çıkıyor yani.
Sayın Çelenk, teşekkür ediyorum. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi ve Avrupa Birliği ilişkisini halkımıza, bizi izleyenlere çok net ifade etmek imkanını verdiğiniz için size özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz davetimizi kabul ettiğiniz için.
Avrupa Birliği bin dokuz yüz altmış üçte başlayan bir süreç, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri. Halkımızın nezdinde Avrupa Birliği iş ve aş umudu. Çünkü başlangıçta Almanya'ya, daha sonra tüm Avrupa ülkelerine başlayan yürüyüş, sefer Anadolu insanının umudu olmuş. Eline çantasını almış, gitmiş Almanya'da işçi olarak çalışmış. Bir yıl, iki yıl sonra geri dönmüş, köyüne en güzel konağı yaptırmış.
Evet.
Türk insanının kafasında Avrupa, Avrupa Birliği, köyünden Almanya'ya işçi olarak giden insanın geri gelirken altında sarı Mercedes'i ve köyünde yaptırdığı konağıyla Avrupa Birliği'nin tanımı budur bizim insanımızın.
Evet. Evet. Tam tabiri bu.
Evet. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış üçte başlayan bu süreç bizim insanımızın kafasında bir umuttu, bir aş ve iş umuduydu. Türkiye'yi yöneten siyasi iktidarlar Avrupa Birliği gerçeğini yeterince Türk halkına anlatabilmiş değiller. Biraz ihmalden, biraz kasıttan. Çünkü Avrupa dediğimiz hadise, Avrupa Birliği dediğimiz hadise, her ikisi ayrı ayrı olmakla beraber gerçeği bin yıllık bir mücadeledir.
Evet.
Avrupa Hristiyan olduktan sonra
Bin yıllık deyince Haçlı, Haçlı seferleri devreye giriyor.
gayet tabii, yani bakın bu toprakları biz Hristiyanlardan aldık. Bizanslılardan aldık. İstanbul'da konuşuyoruz. İstanbul birilerinin lisanında bir başka kelimeyle anılırdı, biliyorsunuz.
Evet.
E, biz bu toprakları onlardan devralırken Bin yıl başlayan bir belayı da üzerimize aldık. Bin yıl süren Hilal'le Haç'ın kavgası başladı. Türk milleti bir ilahi misyonla yurdunu terk ederek, din değiştirerek Anadolu'ya gelmesini konjüktürel, coğrafi, iklim sebepleriyle izah edemezsiniz. Bir ilahi misyon bu. Türk milleti Orta Asya'dan kalkmış, devlet olarak dinini değiştirmiş, Anadolu'ya gelmiş ve bu Anadolu coğrafyasını hem İslam, Müslümanlığa kazandırmış, hem de İslam dininin kendi içinde yaşadığı kaosa bir düzen kazandırmış. Ve işte ilahi kelimatullah için nizamı alem ülküsü dediğimiz, aleme nizam verme dediğimiz ülkünün peşinde Viyana kapılarına kadar gitmiş. E, o bin yıllık süreç içerisinde İslam'ın tüm savunuculuğunu bu millet yapmış. Avrupa'nın kimliğinin oluşmasında Türk milletinin bu mücadelesi çok temel bir faktör olmuş.
Yani Türk milletinden, Osmanlı'dan e, korkunun verdiği savunma refleksiyle kendi aralarında bir kimlik, bir yapı mı oluşturdular?
Gayet tabii, yani mesele belki günümüz gündemiyle çok ilgili değil ama Avrupa Birliği meselesini anlayabilmek için, anlatabilmek için bunun tarihi perspektifini, gerisini, geldisini iyi anlamak lazım. Avrupa kim? Avrupa, Türk milletiyle bin yıldır savaşan, bir ideal uğruna savaşan bir bölge, bir coğrafya, bir medeniyet.
Sayın Şandır, o zaman Avrupa Birliği dürüst davranıyor. Diyorlar ki biz sizi istemiyoruz, gelmeyin kardeşim diyorlar. Aynı zamanda geçen haftada Amerikan, şey, e, Almanya Başbakanı Sayın Merkel hanımefendi Avrupa Birliği'nin artık bir Hristiyan kulübü olduğunu ilan etmeliyiz dedi. Doğru söylüyorlar.
Kabul edilmedi.
Kabul edin dedi. Doğru söylüyor.
Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi Avrupa Birliği ilişkisine getirmek istiyorum sözü.
Evet, ben iyi olur.
Yani Avrupa Birliği ve Avrupa dediğimiz hadise e, Hristiyan ahlakından, Roma hukukundan ve Yunan felsefesinden kaynaklanan Avrupa hükmü şahsiyetinin işte Türk kültüründen, İslam imanından ve bu coğrafyanın hukukundan kaynaklanan Türk milletiyle bir karşılıklı duruşudur. Ama bizim insanımızın kafasında Avrupa, deminki arz ettiğim gibi elinde valiziyle Almanya'ya gidip sarı Mercedes'te dönen, köyüne en iyi konağı yaptıran köylünün hemşerisinin tanımladığı Avrupa'dır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz Türk milletinin hükmü şahsiyetinin siyasetini yapan bir parti olmak hesabıyla bu milletin müktesebinin, bu milletinin medeniyet değerlerinin savunucusu, taşıyıcısı, ana omurgası olmak e, hesabıyla karşıtlık politikasını doğru bulmuyoruz. Karşıtlığı zayıflık, korkaklık diye değerlendiriyoruz. Bu millet büyük, bu milletin medeniyeti çok büyük. İnsanlığa bin yıl huzur vermiş. Dolayısıyla karşıt olmak değil, yanlışa hayır demeyi uygun buluyoruz.
O zaman yanlışları da ortaya koyuyorsunuz.
bin dokuz yüz doksan dokuzda iktidar ortağı olduğumuzda Avrupa Birliği meselesi bin dokuz yüz doksan yedideki Lüksemburg zirvesinde kesilen siyasi sürecin yeniden başlama meselesi önümüze getirildi doksan dokuzda. Bizim Milliyetçi Hareket Partisi olarak hiçbir seçim beyannamemizde, programımızın hiçbir yerinde Avrupa Birliği üyeliği hedef olarak gösterilmemiştir. Ama bir karşıtlığımız da yok bizim. Karşı olmayı biz zayıflık olarak görürüz. Biz büyüğüz. Niye karşı olalım? Ama Avrupa Birliği'nin mantalitesine, Avrupa'nın Türkiye ile Türk milletiyle münasebetinin gerçeğine, bu gerçeğin Avrupa ülkelerinin tavrına yansımasını bildiğimiz için biz Avrupa Birliği dayatmalarına, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı davranışını hep karşı çıkmak değil, hayır diyerek ifade etmişizdir. doksan dokuz iktidar ortaklığımızda siyasi sürece geri dönüşü de bu mülahazalarla, bu gerekçelerle itiraz şerhi koyarak evet dedik. İktidar ortağı olmamız dolayısıyla. Ne dedik? Onurlu üyelik olmak kaydıyla bir, iki, diğer üye adayı ülkelerle aynı statüde bir muameleye tabi olmak kaydıyla ve kendi değerlerimize, kendi şartlarımıza uygun bir ulusal program ortaya koymak kaydıyla elli yedinci Cumhuriyet Hükümeti'ndeki üçte bir ortaklığımız kadarıyla şerh koyarak evet dedik. Ama o günden bu yana biz Avrupa Birliği'nin bu gerçeğini dün de biliyorduk. Ama o günden bu yana gelinen nokta şudur Avrupa Birliği'nde. Artık Avrupa Birliği dediğimiz hadise bu A K P iktidarının teslimiyetçi, omurgasız, değer ekseni olmayan, Politikalarıyla Avrupa Birliği bütün gerçekliğiyle, bütün acı gerçekliğiyle önümüze koydu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Avrupa diyor ki biz bir Hristiyan kulübüyüz, biz bir Hristiyan medeniyetiyiz. Bir İslam medeniyetini, bin yıldır uğraştığımız, boğuştuğumuz İslam medeniyetini kendi içimize alamayız. Bunu çok net söylüyorlar. Her defasında söylüyorlar.